Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Infinity. Bugün size Brawl Stars'ta nasıl win streak kasılır onu göstereceğim. Yapmanız gereken ilk şey karakterlerinizin kupasını sıfıra düşmek. Bir yere kadar tek hesaplaşmada düşebilseniz de karakterlerinizi bir yerden sonra ya çok az düşüyorsunuz ya da hiç düşmüyorsunuz. O yüzden düello modunda düşeceğiz karakterleri. Yapmanız gereken şey 3 karakterden ikisini bir yere koymak ve 3. savaşçı olarak yüksek kupalı bir karakter seçmek. Bu 1100 olur, 1200 olur. Bundan daha fazla karakteriniz varsa, bundan daha yüksek kupalı karakteriniz varsa sizin için daha iyi olur düşmeniz açısından. Ama şunu diyebilirsiniz. Eğer kaybedersek win streak kastığımız karakterin win streak'i bozulmaz mı? Evet, bozulur. Ortaya koyarsanız böyle bozulur. Bozulmaması için win streak kastığınız karakteri sağa veya sola koyuyorsunuz. Şu an yaptığım gibi Crow'u mesela sola koydum. Ortaya win streak kasmadığım bir karakteri koyacağım şu an. Üçüncü savaşçı olarak gördüğünüz gibi yüksek kupalı bir karakter seçtim. Ben de 1100. Sizde daha yüksek olursa daha iyi olur düşmeniz açısından. Şimdi hemen göstereyim. Karşınıza gelen adama maçı direkt salıyorsunuz. İsterseniz gazla bekleyebilirsiniz ya da daha hızlı bitirmek istiyorsanız maçları adamın üzerine rushlayabilirsiniz. Hemen gidelim, ölelim adama. Daha hızlı bitirelim. Evet abi. Ya tabi biraz sürüyor ama. Siz de bu taktikle birlikte 1500, 2000 ve hatta 10.000 win streaklere çok kolay bir şekilde ulaşacaksınız. Video işinize yararsa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, Buster'dan fareydi süper bu arada. Hemen düşelim abi. Yenilelim. Şimdi düştük. Böyle düştük sıfıra. Bundan sonra ne olacak? Böyle yaptığınız zaman karşınıza her zaman bot atacak. Ve win streak kasmak için kasacağınız karakteri ortaya alıyorsunuz. İkinci savaşçıya yine düşük kupalı karakterinizi alıyorsunuz. 100 kupadan düşük olacak kasacağınız karakterler. Hemen Carl'ı da alalım. Gördüğünüz gibi birisi 43, diğeri 40 ve Carl da 14 kupa. Hemen maça başlayalım. Karşıya bot atacak. Botla bir de oynayacaksınız. Ve bunun herhangi bir sonu yok. Yani nereye kadar kasmak isterseniz çıkabilirsiniz çok rahat. Fakat elektrikleriniz giderse winstreak patlıyor. Bot ölmezsiniz büyük ihtimalle ama gaz sizi öldürür, gelen gaz. Ondan dolayı biraz riskli oluyor.
Mesela çok insan var öyle bu taktiği yaparken elektrikleri, internete gidip de win streak'i patlayan. Hemen abi Ali'yi de öldürelim. Ele, nasıl okunuyor bilmiyorum. Hemen abi öldürelim bunu da. Hızlı bir şekilde. Güzel. Şimdi böyle yaptığımız zaman win streak'imiz artıyor. Gördüğünüz gibi 102 oldu. Ben buraya kadar çıkabildim. Sizin daha fazla yapabileceğinize eminim. Bu zaman işi, ne kadar kötü oynarsanız da oynayın. Emin olun ki hiçbir zorluğu yok. Gördünüz zaten karşıya bot atıyor. Hatta bir maç daha girelim. Hemen abi. Karşıya gene bot atacak. 100 kapıya kadar böyle bot atıyor full. Yalnız dediğim gibi o elektrik olayına dikkat etmeniz lazım. Tabi şans işi de. Biraz daha. Hemen keselim abi. Karşı gördüğünüz gibi bot. Bu arada arkadaşlar geçen dünya şampiyonu belli oldu. Dünya şampiyonu Crazy Raccoon oldu. Sizce turnuvanın en iyi oyuncusu kimdi, onu yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi full bot atıyor. Bu arada Süper Ender'den güç puanı lazımdı. İyi oldu. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Umarım istediğiniz win streak sayısına ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.